Arkadaşlar selamünaleyküm. IMF, Dünya Bankası, Dünya Ticaret Örgütü, Kredi Derecelendirme Kuruluşları ve Dünya Sağlık Örgütü gibi birçok uluslararası kuruluş Batı'nın yani ABD ve Avrupa'nın örgütlediği kuruluşlardır. Dünyaya lanse ettikleri gibi asla zerre kadar tarafsız değildirler. Türkiye Cumhuriyeti'nin Necip milleti olarak kesinlikle ahlaki ve adaletli bir görüş beklemiyoruz bu kuruluşlardan. Emperyalist ve zalimliği benimseyen Batı ülkeleri askeri olarak baş edemedikleri ülkeleri işgal ettiler ve kuklalarını yerleştirdiler bu ülkelerin başlarına. Askeri olarak müdahale edemedikleri, arkasında bir güçlü devlet ya da dengi birkaç ülkenin olduğu ve yönetimini değiştirmek istedikleri ülkelerin ise içerisinde fitne tohumları ekerek iç karışıklık çıkararak kardeşi kardeşe kırdırıyorlar. Onu da yapamadıkları, askeri müdahalede bulunamadıkları ve iç karışıklık çıkaramadıkları ülkelerde ise ekonomi kartlarını sahaya sürüyorlar sürekli. Ve az önce saydığım tüm kuruluşlarıyla saldırıyorlar bu ülkelere. Bu bilgileri neden veriyorum ve neden bu şekilde bir videoya başladım biliyor musunuz dostlar? Sebebi şu. Afrika ülkesi Uganda, HIV ve AIDS gibi hastalıklar başta olmak üzere birçok bulaşıcı hastalığın yayılmasını önlemek için LGBT karşıtı bir yasa çıkarıyor. Batı hemen devreye giriyor ve yasa temel değerlerimizle çelişiyor diyerek uluslararası ve konuyla hiçbir ilgisi olmayan bir kuruluş çıkıyor, Uganda'nın finans desteğini kestiğini açıklıyor. Sonra bu insanların yeraltı zenginliklerini çalan Batı, yardımlar kesilip ülke sefalet içinde kalınca Batı'ya doğru göçen bu mültecileri istemediğini, dünya nüfusunun dengelenmesinin önce Afrika'dan başlanması gerektiğini, sakın ola okumayın, doğulu ülkelerle işbirliği yapmayın, gözünüz sakın açılmasın açıklamasını utanmadan yapabiliyorlar sevgili dostlar. Macron basın toplantısında kendisine diklenen Afrikalı lidere artist artist sizi kim koruyacak diye çıkışıyordu ya, hatırlıyorsunuz değil mi? O da göreceksiniz demişti. Biz koruyacağız sevgili dostlar. Mazlumları zalimlere karşı biz koruyacağız. Çünkü Bedr'in aslanı da biziz, Allah'ın ordusu Türktür denilen o ordu da biziz. Savunma sanayinin her alanında şu anda Türkiye'de üretilen tek bir merminin bile sadece Necip Türk milleti için üretildiğini düşünmek koca bir gaflettir ve selam. Biraz agresif bir giriş oldu. Hakkınızı helal edin inşallah dostlar. Suriye'de bir devlet kaldıysa ve Esad da bu ülkenin lideri ise diyerek bir giriş yapacağımız konu var şimdi sırada. Esad Türkiye hakkında bir açıklama yapmış ve şanlı Türk ordusuna o kirli dilini uzatmış. Diyor ki, Türkiye ile normalleşmemizin önünde engeller var. Normalleşmek istesek de sunulan şartlar iki zıt kutup gibi. Bu nedenle Erdoğan'la onun sunduğu şartlarda görüşmeyeceğim. Erdoğan'ın benimle görüşmek istemesinin amacı Suriye'deki Türk askeri işgalini meşrulaştırmaktır.
Suriye'deki terörizm bir Türk ürünüdür ve mültecilerin geri dönüşünün önündeki en büyük zorluk bu terörizmdir deyip bütün suçu Türkiye'ye atmış Esad Efendi. Johnny'ler, Hanslar, Putinler, Ruslar ülkenin içinden geçerken ses yok. Batı ülkenin petrolünü çalarken ses yok. İran büyük Şia hayalini ülkede yayarken ses yok. Fransa ülkeyi adeta köstebek yuvasına benzeten farelere beton taşırken ses yok. Milyonlarca Suriye halkına bakan, güvenli bölgede kendi kesesinden mülteciler için konutlar inşa eden şanlı Türk ordusu, onun girmeye bile cesaret edemediği Rus ve Amerikan emperyalizminin ve uşaklarının içinde Suriye halkının güvenliğini sağlarken Türkiye işgalci ve tüm bu olumsuzlukların sorumlusu, öyle mi? Vallahi billahi dostlar, kuzeyden güneye, doğudan batıya, Türk ordusunun Johnny'sinden Hans'ına, Rus'undan Esad'ına bu ülkenin içinden geçerek taş üstünde taş bırakmaması gereklidir. Devletimiz işi ekonomik çıkarlar için işi masada halletmek istiyor ancak işin sonunda varacağı nokta kesinlikle budur. Bir insanın eğer akli dengesi bozuk değilse Türk ordusuna böyle bir iftirayı atması neyle açıklanabilir sevgili dostlar? Bu konunun yorumunu size bırakıyor ve başka bir konuya geçiyorum şimdi. Buradan açık ve net bir şekilde ifade ediyorum bakın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Deniz Kuvvetleri, Hava Kuvvetleri ile birlikte acilen Karadeniz konusunda teyakkuza geçmeli ve önlem almalıdır. Biz Derin Mevzu kanalı olarak aylardır bu uyarıları yapıyoruz bakın. Rusya çatışma ortamını kuzeye, Baltık Denizi yönüne taşımak istese de ABD bu çatışma ortamını kesinlikle Karadeniz'e, batıdan daha uzak bölgeye taşımak istemektedir ve Avrupa kesinlikle bu durumu şu anda destekliyor. Şimdi Derin Mevzu ailesinin analizini burada iyi dinlemenizi rica ediyorum bakın. Çünkü gelişmeler kesinlikle önlem alınması gereken noktaya çoktan geldi bile. Rusya'nın Karadeniz kıyısındaki bir limanında Rus gemisine insansız bir deniz aracıyla saldırı düzenlendi biliyorsunuz. Artık cepheler Donbas bölgesi ve Kırım'la sınırlı değil sevgili dostlar, bunu görmemiz gerekiyor. Rusya şu anda anlaşılacağı üzere ne ileri gidiyor ne de geri gidiyor. Kan kaybettiği ise kesin, özellikle askeri olarak. Çin'in ve İran'ın asla buraya ulaşmayacağını ve Rusya'ya yardım etmeyeceğini ancak ticari olarak buradan faydalanmaya çalışacaklarını bir önceki videomda açıklamıştım. Rusya'nın günlük savaş maliyeti şu anda 1 milyar doları bulmuş durumda sevgili dostlar. Kaybı ise 200 bini geçmiş durumda. Batı'nın amacı nedir bu noktada? Rusya'yı sindirerek dizaynını sağlamak ve el değmemiş Sibirya kaynakları Batılıların gözlerini kamaştırıyor şu anda. Ve iddia ediyorum bir sonraki adım Tayvan eliyle kesinlikle Çin olacak. Aynı şekilde Ukrayna gibi Tayvan'a da kazanamayacaksınız ama bizim için zayıflatacaksınız çünkü biz sizi destekleyeceğiz diyecekler. Göreceksiniz bakın. Putin çatışmayı Kaliningrad'a yani Baltık Denizi kıyısındaki topraklara kıtalar arası füze yerleştirerek ve Belarus'u askeri olarak destekleyerek Polonya'yı ve diğer Baltık ülkelerini tehdit ediyor şu anda. Ve en son hamlesini Wagner tiyatrosu oynayarak 4000 Wagner askerini Belarus'a yerleştirerek yaptı.
Belarus'a S-400'lerden tutun balistik füzelere kadar yerleştirdiklerini saymıyorum bile bakın. ABD ve Avrupa bu hamlesini gördü Putin'in ve çatışma ortamını kesinlikle Karadeniz'e taşıdılar bile. Bu iş bitmeyecek ve daha da genişleyecek göreceksiniz ve Ukrayna'nın en az 3'e bölünmesini öngörüyorum bakın. Ancak bu durum Karadeniz'de Türkiye için çok ciddi durumlara yol açacağı benziyor. Batı'nın özellikle ABD'nin Türkiye'nin Montrö Anlaşması nedeniyle Karadeniz'e giremediğini defalarca açıkladık burada. Bunun için bizi aşırı şekilde zorluyorlar. Boğazlarımıza kadar deniz mayınları bile geldi biliyorsunuz. Karadeniz'e giriş bahanesi olarak Yunanistan'la bizi karşı karşıya bile getirmeye çalıştılar. Bu arada Dede Ağaca binlerce askeri araç getirdiler. Karadeniz'e gelebileceklerini düşünerek yaptılar bunu. Türkiye'ye geri adım atmayınca şimdi bu yığınağı karadan Romanya'ya taşıyorlar sevgili dostlar. Şimdi yeni bir yol deniyorlar ve diğer NATO üyesi ve Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler üzerinden insansız deniz araçlarıyla Rusya'ya Karadeniz kıyılarında, bakın dikkatinizi çekiyorum, ve Rus topraklarında, Karadeniz topraklarında saldırmaya başladılar. Ve bu vurdukları yerler tahıl koridorundan çekilen Rusya'nın tahıl ihracatı yaptığı limanlar. Kısaca dostlar, artık hedef Rus sivil hedefleridir Batı için. Ancak bu yaşananları çatışma ortamı Baltık yönüne gelmesin de Karadeniz'e gitsin ne olursa olsun mantığıyla algılamayın bu gelişmeleri sadece. Bakın saldırılarda kullanılan araçların tamamı el yapımı ve 200 kilogram patlayıcı taşıyan İngiliz özel kuvvetlerinin parmağı olduğu sanılan araçlar bunlar sevgili dostlar. Şu anda bu saldırılarla Rusya'nın sivil halkının da güvende olmadığı mesajı veriliyor dünyaya. Bizim kesinlikle önlem almamızın sebebi Rusya ile arası iyi olan bir Türkiye'nin arasını bozmak için atılacak tehlikeli bir adımdır. Peki bu adım ne olabilir? Şu olabilir bakın. İnsansız deniz araçlarıyla Türk karasularından bir Rus gemisine saldırı düzenleyebilirler. İki ülke arasındaki ilişkiyi bozmak adına şu anda her türlü tehlikeli provokasyon beklenir bunlardan. Suriye sınırında biz Rus uçağını düşürdüğümüzde sınırdan Patriot hava savunma sistemlerini çekenler işte tam bize sözde müttefik diyen Batılılardır sevgili dostlar. Tahıl Koridoru Anlaşması'nın şu anda ABD'nin asla umrunda olmadığını size iddia edebilirim. Tahıl fakir ülkelere gitmediği, Avrupa'ya gittiği için Batı ses çıkarmıyordu buna. Şimdi Rusya Afrika'ya ve Orta Doğu'ya kendisi tahıl vereceğini duyurunca tahıl sevkiyatı yapılan limanların nasıl vurulmaya başlandığını görüyorsunuz değil mi? Çünkü Batı için Rusya'nın tahıl satması Rusya için bu ortamda ekonomik güç demek. Ve şimdi tam da o can alıcı noktaya gelelim. Türkiye Rusya'ya tahılı bana ver, ben un olarak senin tahılını dünyaya satayım teklifine hazırlanıyordu ki bu olanlar oluyor şu anda. Türkiye böyle bir anlaşmada hem ekonomik kazanç elde edecek hem de gıda merkezi bir ülke halinde ayrıca gelecekti. Şimdi can alıcı soruyu soruyorum bakın. Siz emperyalist bir batı olsanız Türkiye'nin ve Rusya'nın büyük kazançlar elde ederek daha da güçleneceği bir ortam oluşturmalarına müsaade eder misiniz?
İşte bu yüzden artık Türk karasularının güvenliği Karadeniz'de kırmızı alarm durumuna çoktan getirilmelidir ve selam. Umarım konunun hassasiyetini açık şekilde ifade edebilmişimdir. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.